Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda tüm eski star hediyeleri versus tüm yeni star hediyeleri yapacağız. Ve bakalım günün sonunda kazanan kim olacak? Gerçekten ben de acayip merak ediyorum. O yüzden siz de videoyu sonuna kadar izleyip kimin kazandığını öğrenmeyi unutmayın diyelim ve bu tarzda V S videolarında devamı için bu videoda mutlaka arkadaşlar en az üç bin like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Zaten sonra hemen videoya geçelim. Ve tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk öncelikle dükkanında en sandan abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığım bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani şöyle sıfır hesabımın da içine geçip sizlere arkadaşlar videoya başlamadan önce bir takım bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi arkadaşlar oyunda artık iki çeşit star hediyesi türü var. Birisi bizim de bildiğimiz eski star hediyeleri olan rastgele star hediyeleri abi, normal star hediyeleri, bunlara eski star hediyesi diyebiliriz artık. Çünkü yeni güncellemeyle beraber yeni bir star hediyesi türü olan Kaos Star hediyeleri de oyun eklenmiş durumda ve Kaos Star hediyelerinin eski bizim bildiğimiz normal Star hediyelerine göre ekstra iki avantajı var ama onlar arkadaşlar bugün V S'ye dahil olmayacak. Peki bu ekstra özellikler neler? Bildiğiniz gibi arkadaşlar Kaos Star hediyeleri ikiye, dörde veya sekize bölünebiliyor. Yine Kaos Star hediyelerinin içerisinden yeni bir enderlik seviyesi olan Ultra Efsanevi Star hediyeleri de çıkabiliyor arkadaşlar. Ancak bunları dediğim gibi bugün V S'ye dahil etmeyeceğim. Çünkü V S'ye dahil edersem arkadaşlar haksızlık olacak ve adilane olmayacak abi bu V S'miz. O yüzden de bunları V S'ye dahil etmeden sadece ikisinin içinden de çıkabilen enderlikler olan Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli ve Efsanevileri açacağız diyelim ve bunların her birinden de yirmişer tane açacağımı söyledikten sonra son olarak şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Her iki Star Hediyesi türünden de açarken sıfırdan hesap oluşturacağım. Mesela ilk öncelikle eski Star Hediyelerinden başlayacağım ve ona özelde arkadaşlar şöyle bir sıfırdan hesap açtım. Yeni Star Hediyelerini açarken de yine sıfırdan hesap açacağım ve günün sonunda bu ikisinin içinden çıkanları karşılaştırıp hangisinin daha iyi olduğunu bulacağız ve eski Star Hediyelerinin ilk önce açılımıyla başlayacağımı da belirttikten sonra eski e, Star Hediyelerinin açılımını özel yaptığım sıfır hesapta burada arkadaşlar. Kaynaklarım sıfırda, savaşlarımda bir tane var ve kataloğa girdiğimde bu sıfırdan açtığım hesabın içerisinde herhangi bir kostüm veya rozetim bulunmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar günün sonunda bunların ikisini karşılaştırıp hangisinin daha iyi ödüller verdiğini e, bulacağız diyelim ve, ve ilk öncelikle dediğim gibi arkadaşlar eski Star Hediyelerimizin enderliklerini açmaya başlayalım. Ve ilk öncelikle Ender Star Hediyesi'nden yirmi tane açacağım dediğim gibi arkadaşlar. Ender Star Hediyesi'nden pek bir şey verilmesini beklemiyorum açıkçası. O yüzden böyle geçeceğim. Yani burada kaynak anlamında ne kadar çok şey kasabilirsek altın güç puanı vesaire o kadar kârdır arkadaşlar. Ve dediğim gibi hani eski Star Hediyeleri oldu yani artık arkadaşlar bunlar. Yeni Star Hediyelerimiz artık Kaos Star Hediyeleri ve Supercell'in söylediğine göre e, Kaos Star Hediyeleri eski Star Hediyelerine göre dört kat daha güçlü olacak. Tabi buradaki güçlüden kasıt içinden teklisinin içinden verilenler değil. Muhtemelen ikiye, dörde, sekiz diye bölünebildiği için bu güce sahipler aslında ama bugün ben o gücü kullandırtmayacağım haksızlık olmasın diye. Yani ikiye, dörde veya sekize böldürtmeyeceğim onları. Yine aynı eski Star Hediyeleri gibi teke bölünecekler abi. Bugün ikiye, dörde veya sekize bölünüp bunlardan daha güçlü bir hale getirmeyeceğim tabii ki de. Onu yaparsam haksızlık olacak ve kimin kazandığını net bir şekilde göremeyiz. O yüzden daha adilane olması için hepsi bire bölünecek abi en fazla. Aynı eski Star Hediyelerinde olduğu gibi Kaos Star Hediyeleri de bire bölünecek. O yüzden dediğim gibi bu özelliğini kullanmayacağım Kaos Star Hediyelerini. Ama normalde böyle bir özelliği var ama dediğim gibi haksızlık olmasın diye kullanmayacağım. Ve Süper Ender enderliğine de geçtik arkadaşlar eski Star Hediyelerinde. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip siz de arkadaşlar kimin kazandığını görmeyi unutmayın ama e, Ee, videoyu buraya kadar izlediğinize göre şu an yorumlara mesela şeyi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini tuttuğunuzu, yani eski Star Hediyelerinin mi kazanmasını istiyorsunuz yoksa yeni Star Hediyesi türü olan Chaos Star Hediyelerinin, yani yeni Star Hediyelerinin mi kazanmasını istiyorsunuz? Mesela bunu e, yorumlara yazabilirsiniz abi. Ben mesela eski Star Hediyelerinin e, kazanmasını isterim. Çünkü ben nostaljik birisiyim. Yani nostalji her zaman kazansın isterim. Eskiler kazansın isterim. Ama tabii günün sonunda bakacağız ve Shelly'nin rozeti geldi. Mesela Süper Ender'den rozet çıkarmamız güzel oldu. Çünkü videonun sonunda tabii rozete de bakacağız. Altına da, mücevhere de, elmasa da. Gerçi ikisinden de elmas çıkmıyor ama kaç tane karakter çıkarttığımız, kaç tane kostüm çıkarttığımız, bunların hepsi önemli olacak. O yüzden e, ne kadar mücevher, ne bileyim rozet, kostüm, karakter ne çıkartırsak eskilerden o kadar iyi olacağım. Eskilerin kazanmasını istiyorum. Ben eskileri tutuyorum. Onu söyleyeyim. X P katlayıcı V S'mize dahil değil ve Destansı'dan kostüm çıktı. Çok iyi. Bandita Shelly Destansı Star hediyelerinden çıktı abi. Ben de eski e, Destansı Star hediyelerinden çok iyi oldu. Miko hocam, Miko. Daha iyi ödüller bekliyoruz krallar, hadi. Destansı Star hediyelerimizi açmaya devam. Eski Star hediyelerini açarak başladık. İlk öncelikle ben video fikri aklıma geldi arkadaşlar. Böyle e, bakarken böyle dedim ki ulan şimdi eski Star hediyelerimiz vardı bizim. İşte Ender'e, Süper Ender'e, Destansı, Gizemli, Efsanevi çıkan. Bir de yeni Star hediyeleri geldi. Chaos Star hediyeleri. Acaba dedim hani aynı eşit şartlarda, eşit nadirliklerde bunların ikisini karşılaştırırsak kazanan kim olur? Hangisinin içinden daha fazla şey verir? Acayip merak ettim ve bu merakımı hem de video çekerek gidermek hem de sizlere de e, bunun cevabını göstermek istedim arkadaşlar video ile beraber. Umarım da videoyu izlerken keyif alıyorsunuzdur. Bu tarz V S videolarının devamı için like atmayı unutmayın. Destansı Star hediyesinin açılımıyla devam ediyorum. Ama destansı tamam, güzel bir kostüm verdin falan filan da yani bilemedim ya kral. Hani iyi de her şey ne oldu ki sonunda yani? Her şey iyi giderken ne oldu? Dediğim gibi ikisi için de arkadaşlar tüm enderliklerinden yirmi tane açıyorum. Yani eski Star hediyemizden şu an açıyoruz ve hepsinden bütün enderliklerinden yirmi tane açıyorum. Ender'den yirmi açtım. Süper Ender'den yirmi açtım. Destans'tan yirmi açtım. Şimdi Gizemli'den yirmi açacağım ve Efsane'den yirmi açacağım. Aynı şekilde yeni Star hediyesi türü olan Chaos Star hediyelerinde hem Ender'inden hem Süper Ender'inden, Destans'tan, Gizemlisinden, Efsanesinden yirmi tane açacağım ve günün sonunda hangisinden daha çok ödül çıkarttığımızı göreceğiz ve kazanan da o olacak diyelim ve Clancy geldi. Gizemli e, Star hediyesinden Clancy'nin gelmesi baya baya iyi oldu. Bu iyi hocam. yüz elli boyla çıkartır mıyız? Bence efsaneviden de gelecek kredilerle beraber çıkartırız gibi duruyor açıkçası arkadaşlar ama tabii göreceğiz. Bir tane oyuncu simgesi. Bu V S dahil değil ama oyuncu rozeti dahil. Gizemli devam ediyoruz hocam. E, boyu çıkartmaya yakınız. Kredi vermeye devam ediyor Gizemli Star hediyesi. Bu gayet iyi oluyor bu arada. Ben mutluyum şu an. Efsaneviye geçtik hocam. Efsanevinin şov yapması lazım. Hadi bakalım. Sam. Sam geldi. Bu arada yakın bir zamanda yeni efsanevi Star hediyesi mi yoksa eski efsanevi Star hediyesi mi diye de bir V S yaparız arkadaşlar. Onu da merak ediyorum. Yani Star hediyelerinin ultrayı saymazsak en babaları efsanevi. Yani eski Star hediyesinin en babası efsaneviydi. Onunla bir yeni efsaneviyi de karşılaştırmak istiyorum. Ayrı ayrı sıfırdan hesaplar açıp daha çok açıp işlerinden. Onu da bir ara yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. V S videolarının devamı için dediğim gibi like atmayı unutmayın ki o da gelsin. Hızlısından hocam ve efsanevi Star hediyelerinin açılımıyla devam ediyoruz. Ve hızlı açıldılar. Mesela yeni efsanevi Star hediyeleri bu kadar hızlı açılmayacak. Animasyonu daha çok beklettiği için abi bizlere. Onun açılımı bayağı bir uzun sürecek ama bu eski efsa-, e, Star hediyesi türü gördüğünüz gibi çabuk açılıyor hocam. İnsanı yormuyor. Animasyon yok, bir şey yok. Direkt tak diye ne oluyor veriyor içinden, yoluna bakıyorsun. Altın değil hocam, kredi ver ya. Kredi ver, orada boyu da çıkartalım bari. Evet, Byron geldi, güzel.
Hadi bir efsanevi karakter beş yüz müco geldi. Ya bunlar iyi, kaynak da iyi yani, kötü değil sonuçta. E, hem mücevher hem de altına bakacağız. Evet. Günün sonunda arkadaşlar e, eski efsanevi Star Hediyemizin tüm nadirliklerinden yirmişer tane açtığımda çıkarttığım şeyler beş bin üç yüz elli mücevher, e, on bin dört yüz altın, sıfır elmas. Karakterlerde gördüğünüz gibi şeyle beraber altı karakter yapmışız ve kataloğa da girdiğimde bir kostüm burada, bir tane kostüm çıkartmışız arkadaşlar. Çok iyi gerçekten, e, mükemmel. üç burada, dört. E, dört tane de rozet çıkartmışız abi. Yani eski star hediyelerimizden totalde yüz tane açtık arkadaşlar. Çünkü beş tane enderliğimiz var. Sen yirmi açtık, yüz tane oluyor. Yani yirmişer tane açtığımda tüm enderliklerden toplamda yüz tane verdiği şeyler bunlarmış abi. Eski e, star hediyesi türümüzün. Evet, yeni star hediyelerimizde açacağımız sıfır hesabı da oluşturduğum yeni bu Chaos star hediyelerini açacağımız ve kaynakların gördüğünüz gibi sıfırda bir önceki hesap gibi aynı şekilde savaşlarında da bir tane şeli var abi. Bir önceki hesap gibi ve kataloğa girdiğimde arkadaşlar yine bir önceki hesap gibi içerisinde herhangi bir kostümüm veya rozetim de bulunmamakta diyelim ve artık şu yeni e, star hediyesi türümüz olan Chaos Star hediyelerinin açılımına başlayalım. Ve abi ilk olarak tabii ki de en düşük enderlik seviyesi olan Ender Star hediyelerini açarak bir başlayacağım. Yani Ender Chaos Star hediyelerini ve dediğim gibi arkadaşlar bu yeni e, Star Hediyesi türümüz olan Chaos Star hediyeleri nerelerden ücretsiz alınır sizlere onu da söyleyeyim istiyorsanız. Bu yeni Chaos Star hediyelerini arkadaşlar Supercell yeni kupa yolu ödüllerine ekledik. Tam kırk beş ya da kırk altı tane kupa yolunda sıfır ile yüz bin kupa arasında e, Chaos Star hediyesi olacak. Onun haricinde Brawl Pass'in ücretsiz yolunda altı tane arkadaşlar Chaos Star hediyesi var ve onun haricinde de yine Brawl Pass'i bitirdiğinizde o bonus e, ödüllerin içerisine, yani kuyruk ödüllerinin içerisinde de yine e, rastgele ödüller arasında Chaos Star hediyesi verecek ve günlük zaferlerden Ocak ayı itibariyle Chaos e, Star hediyelerini yine alabileceksiniz ve onun da haricinde yine böyle gelecek etkinliklerle falan sizlere bu Chaos Star hediyelerini verecekler abi. Ücretsiz bir şekilde alınabilme yolları bunların hepsi dediğim gibi ve yine dediğim gibi arkadaşlar normalde açıkladıkları şey normal Star hediyelerinden dört kat daha güçlü olacağıydı. E, bu e, Chaos Star hediyelerinin. E, bunu da tabii ki söylerken arkadaşlar neye göre dört kat güçlü olacak? Tabii ki de aynı sushi'ler gibi ikiye, dörde veya sekize bölünebildiği için, böyle bir şansı olduğu için abi normal Star hediyelerine göre dört kat daha güçlüymüş abi. Bu normal, e, bu yeni Chaos Star hediyeleri türü ve e, onun da haricinde bir ekstrası daha normal eski Star hediyelerine göre bunun az önce de söyledim yani videonun başında. İçinden mesela eski Star hediyeleri en fazla efsanevi enderliğine kadar e, Star hediyesi verirken bunlar abi içerinden ultra efsanevi enderliğine kadar da verebiliyor abi. Öyle bir olayı var ve sekize kadar da bölünebiliyor dediğim gibi. Tüm bunlardan dolayı dört kat daha güçlü olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Yoksa tek tek açıldığında hani diyeceksin ki abi madem dört kat güçlü bunu Supercell açıkladı, niye bunun V S'sini çekiyorsun? Ama işte o bu tarz parametreler devreye girdiğinde, yani hem bölünebilme olayı devreye girdiğinde hem de ultra efsanevi nadirliği de devreye girdiğinde dört kat daha normal Star hediyelerinden güçlü oluyor bunlar. Ama normal hepsi bütün şartlar eşitken ki ben şu an öyle yapıyorum. Yani hepsinden tek tek açtığımda ve ultra efsaneviyi de işe dahil etmediğimde acaba hepsi yani adilane şartlarda hepsi teker teker açıldığında kazanan kim olacak? İşte ben bunu asıl merak ettiğim için bu videoyu çekiyorum ve şu an her şey adil şartlarda e, bu V S'yi yapıyoruz abi ve az sonra az kaldı. Günün sonunda kazananı göreceğiz arkadaşlar ve süper ender nadirliğine geçtik bile. Enderliğine geçtik bile gördüğünüz gibi. Chaos Star hediyelerinde benim Chaos Star hediyelerinde beğenmediğim tek bir olay var arkadaşlar. Çok bekletiyor ya. Animasyonu çok bekletiyor abi. Yani gerek yok yani, anladın mı? Bu kadar bence Bu kadar ışıklı mışıklı olmasına pek bir gerek yoktu ya. Baksana abi Süper Ender'de bile sanki efsanevi çıkarttığında normal şeyde mesela Star Hediyelerinde bu kadar animasyon yok abi. Efsanevi anladın mı o yani mesela çok daha büyük animasyon olmasını beklersin efsanevinin içinden. Abi Süper Ender'deki animasyon yok ya. Bunun Kaos'un Süper Ender'indeki animasyon ve Ender'indeki animasyon. Lan bu kadar bu önemli değil ya Süper Ender. Anladın mı? Böyle bağırıyor bağırıyor ama verdiği şey elli güç puanı. Lan bu kadar animasyona değmez ki içinden verdiğin ödül, anladın mı? Bir onu beğenmedim. Çok fazla bekletiyor yeni Star Hediyesi türü olan Kaos Star Hediyeleri açarken. Ee, onun haricinde başka beğenmediğim bir şey yok yani. Şekli mekli güzel yani. Güzel yapmışlar. Ama dediğim gibi bekletmesi beni hoşuma gitmiyor benim. Çok bekletiyor ya. Böyle olmaz ki bak. Diğer Star Hediyelerini hemen açarken bunu bekliyoruz hocam. Bir de bunun ikiye dörde sekize bölünmüş halini düşün. Bir de Ultra'ya kadar gittiğini düşün. Sadece mesela Ultra'nın sekizlisini açmak için bir iki dakika vallahi bas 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 yani. Anladın mı? Öyle bir durum var. Zaten açmıştık. Kanalda var videosu yani. Onu beğenmedim bir tek. Açılımı zor yani. Neyse. Verdiği şeyleri de şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bir yandan bu Chaos Star Hediyeleri ile alakalı size bilgi verirken arkadan da çıkan şeyleri görüyorsunuz. Mesela şu an bence gerideler abi. Yeni Star Hediyesi türü olan Chaos Star Hediyeleri bence geride. Daha iyi şeyler vermesi lazım çünkü bir önceki yani eski Star Hediyelerimizden sanki daha iyi şeyler verdi diye hatırlıyorum. Özellikle Destans'tan kesinlikle daha iyi şeyler verdi ve şu an artık e, bir şov yapması lazım yoksa yeni Star Hediyesi türü yenilecek yani. Yoksa tekli açtığında yani tekliyken her şey eşitken yenilebilir. Hocam ikiye dörde sekize bölündüğünde değil, önemli olan aynı eski Star Hediyeleri gibi teke bölündüğünde içinden daha iyi şeyler verip yenebilmek. Eğer içinden tekliye bölündükten sonra yeniliyorsan yeni Star Hediyeleri kardeşim ben eski Star Star Hediyecisiyim yani artık bu saatten sonra. Ya öyle bir durum var arkadaşlar. Yani içinden ikiye bölünse dörde sekize bölünse herkes herkese yener hocam ya, öyle bir şey yok. Sonuçta bir tane mi Fuat güçlü, sekiz tane mi Fuat güçlü? Tabii ki de sekiz tane Fuat güçlü. Anladın mı ya? Öyle düşün. Önemli olan tekte güçlü olmak ama şu an pek o modda değil gibi eski, yeni Star Hediyeleri, hani Ender'i de bitireceğiz nerede? Şey, Destansı'yı da bitireceğiz. Destans'tan şu an pek bir cacık vermedi arkadaşlar. Artık gizemliye geçmek üzereyim diye düşünüyorum. Ve içerisinden bir halt vermiyor. Destansı ne zaman bitiyor hocam? Bitsin artık, gizemliye geçelim. Çünkü bu bunu hak etti. Destans'tan hiçbir nane vermeyerek hak etti derken son anda kostüm verdi. Lan yakaladı ya. Lan yakaladı ya. Hala da varmış ya. Bak yüz elli de kredi verdi ha. Şş. Daha da destansı da bitmemiş. Ya bana çok uzun geliyor açılımı da böyle beklettiği için daha destansıyı bile bitiremedik yani, baksana. Bana uzun geliyor ama daha destansdayız ve gizemliye geçtik artık. Evet, gizemliden de yirmi tane açacağım. Tüm enderliklerden ikisi için de yirmişer tane açıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Totalde hepsinden yüz tane açmış oluyorum ve beş tane enderlik olduğu için. Yani Ender, Süper Ender, e, destansı, gizemli, efsane aynen. beş tane enderlikte için yirmi tane açarsan yüz tane olur. Okey. Totalde yani ikisinden de yüzer tane açmış olacağız tüm enderlikleri için. Ve kazanan kim olacak? Merak ediyorum çünkü artık son enderliğe doğru da gidiyoruz. Gizemli birazcık şov yapması lazım. Çünkü gerideler ya. Bence yeni efsa e, yeni Star Hediyesi türü olan Chaos Star Hediyeleri şu an geride gibi hissettiriyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bence gerideler hocam. Bence gerideler derken Pem çıkarttı masaya. Hadi bakayım. Pem geldi, güzel, tamam.
Ama hala geride olabilirler ya. Üst üste karakter vermesi lazım bence. yüz elli kredi boyu çıkarttırabilirler bana. Boğaz kaldı. Ama karakter vermen lazım kral. Öyle ikiye dörde bölünmeyle değil. Buradan vereceksin. Teklisinden vereceksin. Çat diye çıkartacaksın, göstereceksin. Oley! Oy hocam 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 neler diyorsun ya. Güzel abi, böyle beni mors edeceksin. Yeni star hediyesi. Ben eskiciyim yani, anladın mı? Ben eskiyi tutuyorum. E yenersen şapka çıkartırız. Helal olsun deriz, o ayrı. Hakkıya hakkını teslim ederiz ama yenilirsen seviniriz de. Çünkü ben eskiyi tutuyorum. Eskiyi tutuyorum ama aramızda yeniyi tutanlar da vardır belki. Yorumlara yazın dedim arkadaşlar. Yazın yorumlara hangisini tutuyorsunuz. Ve bir tane daha açıyorum. Gizemli Chaos Star hediyemiz ve içerisinden Pearl çıktı, güzel. Oo hocam öne mi geçiyor lan? Ne yapıyorlar lan? Daha bunun efsanevisi var ve efsaneviye geçmedik bile. Daha var gizemli. yüz elli kredi boy kesin çıkarttık ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Gizemli son iki üç tane en fazla gizemli kalmıştır diye tahmin ediyorum. Gizemliden artık çok kalmamış olması lazım. Bak son iki bence. En fazla son iki. Deneyelim. En fazla son iki dedim. Bir tane kalmış oluyor benim hesaplamama göre. Belki de yanlış hesapladım, bilemeyeceğim. Evet şu an bence efsanevi. Evet geldi. Bir de yanlış hesaplamışım bak. Legendary. Burası çok komik söylemiyor mu ya? Size geliyor mu ses bilmiyorum ne kadar geliyor da. Bak. Dinle. Dinle. Legendary diye bağırıyor ya. Dayım benim be. Sesi yoruldu ya. Legendary. Kim bağırıyor lan orada? Değişik bir ses çıkartan bir adam var ya. Adam avazı çıktığı kadar bağırıyor. Efsaneviler bir şeyler yapmanız lazım hocam. Ekstra bir şeyler verin yoksa gidiyorsunuz ha. Bence kazanacak eskiler. Hocam eski efsa e, eski efsanevi demek istiyorum. Bak eski star hediyeleri kazanacak. Eskiler kazanır hocam böyle devam edersen. Sen efsanevi star hediyesisin lan, içinden ne beş yüz beş yüz veriyorsun bana mücevheri. Aa üstüme iyilik. Neler neler ya. Bu kadar rezil rüsva ettiler koskoca efsanevi star hediyesini ya. Evet yani efsaneviden hiç beklenti e, beklediğim bir şey gelmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya böyle devam ederse kendisi bilir yani, eskiler kazanır hocam, bu kadar net. Gizemli daha iyi şeyler veriyordu şu an. Heh şöyle ya birazcık ortama bir rekabet gelsin hocam, böyle olmaz ki ya. Birazcık rekabet istiyoruz kral. Yani tamam eskiler kazansın da birazcık rekabet de olsun yani piyasada. Rekabetsiz olmaz. Gizemli, efsanevi, açtım bunu da. Ne geldin babuşko? beş yüz mücevher yani. Rekabet sıfır hocam. Rekabet yok, rekabet. Rekabet olmadıktan sonra nanay hocam, nanay. Vallahi nanay. Bir tane daha açtım. Efsanevi. Ve ne geliyor? Yoha, oha. Evet Kenji geldi. Hocam normal starı, efsanevi starı değilse efsanevi karakter atamamıştı. Ama yeni efsanevi starı değilse olan Chaos Star hediyesi attı. Evet efsanevi karakter attı. Şu an karakter de öne geçmiş olabilir mi ya? altı karakter çıkartmıştık eski star hediyesinden. Şu an burada kaç karakter oldu bilemeyeceğim. Ama bir tane daha karakter atarsa muhtemelen geçecek ya karakterde en azından. Öyle diye tahmin ediyorum. Sanki karakterde geçecek ya arkadaşlar.
Bak karakter de geçebilir. Bir tane karakter atmasına bağlı. Benim hissiyatım kuvvetlidir arkadaşlar. Sanki bir tane daha karakter atsa geçer gibi duruyor ama atmıyor ısrarla ya. Bir tane atsa geçecek gibi. Gel, gerçi geçmeyebilir. Şimdi ben öyle tahmin ediyorum sadece. İçimden öyle geliyor. Ama tabii geçmeyebilir ve attı. Janet attı bu sefer de. Sanki geçecek ya. Daha da var bu arada. Bir tane daha atarsa net geçer bu arada ya. Bence bir tane daha atarsa imzasını da atar, o karakter konusunda öyle geçer. Ama atmazsa tabii onu bilemeyeceğiz arkadaşlar. Legendary. Hadi bakayım aç. Attı. Harbiden attı arkadaşlar. Harbiden attı ve açılımda bitti. Hocam geldik fasulyenin faydalarına, kim kazandı şimdi bir bakalım. Evet, yeni Star Hediyesi türü olan Chaos Star Hediyesi'nden açtığımızda bütün enderlikler için yirmi tane, yani toplamda yüz tane açtığımızda bu sıfır hesapta iki bin yedi yüz elli mücevherimiz olmuş. Bir önceki yani eski Star Hediyesi'nden aynı şekilde açtığımızda arkadaşlar beş bin üç yüz elli mücevherimiz olmuş. Yani eskiler burada durumu bir sıfıra getiriyor. Peki altında durum ne? Ee, yenisinden açtığımızda arkadaşlar on beş bin beş yüz e, altın çıkartırken eskisinde abi on bin dört yüz altın çıkartabilmişiz sadece. Yani e, burada da arkadaşlar yenen yeni e, Star Hediyesi türümüz oldu. Yeniler oldu yani. Durumda bir bire geldi. Elmas'ta her ikisi de puan alamıyor. sıfır puan yani çünkü ikisinden de sıfır hiç elmas çıkmıyor arkadaşlar. Karaktere geldiğimizde bir önceki Star Hediyelerimiz yani eski Star Hediyelerimizden altı karakter çıkartırken şu anki yeni e, Star Hediyesi türünden sekiz tane karakter çıkarttığımız için yeniler burada da arkadaşlar durumu iki bire getiriyor gördüğünüz üzere. Ve bir diğer olayımız kostümlere geçelim. Bu yeni e, Star Hediyelerimiz arkadaşlar kaç tane kostüm vermiş? Bir burada var ve başka da yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece bir tane vermiş. Eski e, Star hediyelerinden de yine açtığımızda aynı şekilde orada da bir tane e, çıkartmışız kostüm arkadaşlar. Yani ikisi de aynı sayıda kostüm verdiği için burada da beraberlik var. İkisine de puan yok. Son olarak rozetlere geliyoruz. Yeni Star hediyelerimizden toplamda yüz tane açtığımızda buraya bakalım tüm enderliklerinden. E, herhangi bir şekilde rozet vermemiş arkadaşlar. Ancak bir önceki yani eski Star hediyelerimizden açtığımızda arkadaşlar bizlere dört tane rozet vermiş. O yüzden burada da kazanan eski Star hediyeleri oldu ve günün sonunda durum iki iki arkadaşlar. Yani hem eski Star hediyeleri toplamdaki baktığımız şeylerde iki puan aldı. Hem de yeni Star hediyeleri tüm baktığımız e, şeylerde az öncekilerde e, iki puan alaraktan durumda sonuç olarak iki ikiye geldi. Yani beraberlik var arkadaşlar gördüğünüz gibi durumda. Kutularda da böyle bir beraberlik olmuştu. E, en sonki gelen üç kutuyu açmıştım. Sevgililer Günü kutusu. E, Pierce kutusu ve bildiğiniz gibi Glover kutusunu. Orada da e, beraberlik vardı. Burada da beraberlik var. Yani eski Star hediyeleri ile yeni Star hediyeleri berabere kalmış durumda. iki iki ile arkadaşlar. Ama siz hani birisinin kazanacak olduğunu düşünün. Birisinin kazanması gerektiğini düşünün. Yani içinden tamam iki ikilik bir sayısal farkla bitti ama içinden verdiği enderlikteki kostümler veya karakterlerle beraber hangisi sizce kazanmayı daha çok hak etti? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz ama efsanevi verdiği için abi yeni Star hediyesi türü efsanevi karakter verdiği için benim için kazanmayı bir tık daha yakın oldu açıkçası.
Ee, yani yenileri daha çok beğendim hocam. Eskilerin kazanmasını istiyordum ama yenilerin verdiği enderlikleri daha çok beğendim. Yani gizemli karakterler, efsanevi karakter falan. Yeniyi bir tık daha beğendim ben. Ama gerçekte durum iki iki berabere bitti tabii ki de ama ben dediğim gibi efsanevi bir karakter verdiği için bir adım daha yeniyi öne koydum kendim için. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazın. Sizce eski e, Star hediyeleri mi daha iyi yoksa yenileri mi daha iyi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi ama ben yenileri bir tık daha fazla beğendim. Nadirliği yüksek bir karakter attığı için, yani efsanevi karakter attığı için ama durum sonuç olarak berabere bitti arkadaşlar. iki iki ile o bir kesin yani, onu da söyleyeyim sizlere diyelim ve ben bir videonun daha sonuna geleyim. Umarım da bölümü izlerken keyif almış eğlenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümünde görüşecek. Kendinize de iyi bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bayınız.